İstanbul'dan hepinize selamlar, saygılar. Bugün Eminönü'ne geldim. Sabah saatlerindeyiz. Kahvaltı yapmadım henüz. Burada bir arkadaşın tavsiye ettiği küçük bir büfe var. Daha önce de geldim, çay falan içtim. Şimdi oraya gidiyorum kahvaltı yapmak için. Yıllardır burada hizmet veriyormuş. Bir kahvaltı alacağım. Bakalım ne yeriz. Gidince seçim yapıp karar vereceğim arkadaşlar. Size de orayı, bu kahvaltı mekanını göstereyim dedim. Ve böylece güne kahvaltıyla başlayalım İstanbul'da. Bakalım öğle yemeğinde nerede oluruz? Takipte kalın. Büfeye geldim. Q N B Finans Bank'ın karşısında Şen Büfe. bin dokuz yüz altmış yedi yılında kurulmuş arkadaşlar. Burada bayağı bir alternatif var. Ben kahvaltı yapmadım.
Otur şöyle bakalım beyefendi.
Neyi verirsin bana?
Canın ne istiyorsa. Can, otur bakalım menüye bak.
Neler var abi? Tostlarımız var kahvaltılık.
Kahvaltı tabağı var, melemen var, omlet var, sucuklu yumurta, peynir yumurta, kavurma yumurta, bastırma yumurta.
Şimdi sahanda ne var?
Ne istersen var sağında peynir yumurta, sucuklu yumurta, kavurmalı yumurta, kaşarlı omlet, karışık omlet,
Ee, abi bir sucuklu yumurta yiyeyim. Sucuk ne sucuğu?
coşkulu sucuğu. Beğenmezsen bana vermez.
<laughs> Tamam abi.
Çekebilirsin de. Açık ve net de.
Bana bir sahanda yumurta yapıver.
Sucuklu.
Az acılı olsun. Bir de büyük bardak cam bardak çay.
Yusuf Bey!
Oldukça alternatifi olan bir yer. Tam Sirkeci'nin göbeğinde. Büyük Postane'nin, Büyük Postane hemen üst tarafta. Onun aşağısında, kuzeyinde çok eski bir büfe. Burayı bir arkadaşım tavsiye etmişti bana. Onun tavsiyesinden sonra da gelip görmek için uğradım. Bir çay içmiştim. Hoşuma da gitmişti. Uygun bir zamanda çekmeyi planlamıştım. Uygun gün bugünmüş. Şimdi bakalım bir sahanda yumurta yiyelim. Tost çeşitleri de var. Duyduğunuz gibi başka çeşitler de var. Ama benim canım şu anda sucuklu yumurta istedi. Böylece kahvaltımızı yapalım arkadaşlar.
Yok, Mehmet aşağıda ya. Mehmet yakalar bunu.
Ne yapmışım hocam? Amcayla falan gibi hiç yok.
on üçe yirmiye tamamladım bir. Skill gözcü. yirmi.
Hocam?
on üçü. Skill gözcü on üçte yirmiye tamamladım yirmi. yirmide üç ay değil mi? Normal iki yüz kırk.
Kaçta
Orhan abim tabak verir misin?
Roman ücret vermedi, şunu oluyor. Allah şahit. Ben sana ne dedi abi
yirmi, yirmi. İşte gözü yirmiye tamamladım sana.
Kimse doktor üstüne sadece bile vermedi.
Bir dakika. Başka nereye gittin sen? Yusuf.
Üç yere gittim, üç yere.
Tamam, Normal kaça gittin sen son bu?
Tavuk ve et döner de yapıyorlar. Her türlü taze meyveden meyve suyu da yapılıyor. Evet. Sucuklu yumurtam hazırlandı geldi arkadaşlar. Şimdi bir tadına bakalım.
Biraz acılı istemiştim. Çok güzel vallahi. Çay da büyük cam bardakta aldım. Oh. Öyle çok süper ahım şahım şey değil ama kötü de değil. Ortanın üzerinde. Bu bölgede sabah bulunuyorsanız, kahvaltı yapmamışsanız arkadaşlar güzel bir mekan kahvaltı için. Gösterdiğim gibi tost çeşitleri, kahvaltı tabağı ve yumurta, sucuk, omlet çeşitleri var. Tabağı sildim süpürdüm arkadaşlar. Bu şekilde görüldüğü gibi. Keyif çayımızı da içelim. Kahvaltı işini bitirelim. Kahvaltıdan sonra arkadaşlar bazı işlerim var bu bölgede. Biraz gezip dolaşacağım. Öğle saati olur o vakte kadar acıkırız. Yine bu bölgede öğle yemeği yiyebileceğim bir yer bulacağım. Size orayı da gösteririm. Bir öğle yemeği de yeriz. Sirkeci'de sabah kahvaltısı ve öğle yemeği nerede yenir sorumuza bugünlük cevap bulmuş olacağız arkadaşlar. Öğle oldu. Kahvaltının arkasından Sirkeci'de şimdi de öğle yemeği yiyeceğim. Öğle yemeği için yine burada merkezi bir konumda Hocapaşa Lokantalar sokağına geldim. Yalnız burada iki tane köfteci var arkadaşlar. Daha önce geldiğimde Tarihi Rumeli Köftecisinde köfte yemiş, çekmiş size göstermiştim. Şimdi ise tarihi köftecilerden Filibe Köftecisine gireceğim. Orada bir köfte yiyeceğim. Orayı da görelim, köftelerini yiyelim, size göstereyim. Filibe Köftecisi arkadaşlar daha önce şu karşıda görmüş olduğunuz ayakkabı dükkanının olduğu yerdeydi. Oradan çıkmış. Hatta çıkmadan önceki son müşterilerinden biriydim daha önce burada. Hemen köşeyi dönünce sağ tarafa Hocapaşa sokağına taşınmış. Şimdi gelin sokağa girelim, köfteciye girelim. Bakın burası boydan boya sağlı sollu lokantalarla dolu. Pek çoğu çok güzel esnaf lokantalardır arkadaşlar. Çok iyi lokantalardır. Hangisine girerseniz girin, şaşırmazsınız. Merhaba efendim. Köfte yemeye geldim. Bana uygun boş yer nere olur, şur olur mu? Tarihi Filibe köftecisine geldik. Köfte, piyaz, bir de ayran.
Tek at ustacı.
Piyazım geldi. Piyazda fasulyeden başka marul ve soğan var arkadaşlar. Limonumu sıktım. Tuzumu da ilave ettim. Şişe ayran geliyor. Sütaş'ın şişe ayranı. Ekmek, somun ekmek geliyor arkadaşlar. Köfte tabağım da geldi. Tabakta altı tane köfte var. Buranın köfteleri küçük arkadaşlar. Biraz hafif tombiktir. Burada yanında sos, bir tane közlenmiş biber, soğanla birlikte servis ediliyor.
Alayım mı bundan servis? Piyaz alalım. Abi yoğurt servisi istiyorsan alayım.
Ee, yoğurt ben istemem. Ben ayran alacağım zaten.
Ayran.
Köfteler çok güzel buranın. Yağlı, yumuşacık, çok lezzetli köfteleri var. Tek kusuru bence porsiyonların çok az olması, köftelerin küçük olması. Yani burada açsanız bir porsiyonla doymazsınız. En az bir buçuk iki porsiyon yemeniz lazım.
Niye? Hesap niye diyor?
Sosları salçalı sos. Acı değil. Ben acı sevdiğim için biraz pul biber döktüm. Şöyle sosla karıştırayım da biraz acı olsun. Baya baya tombik bir köfte. Yuvarlığa yakın ama küçük. Burada dışarıda dört beş tane masalar var arkadaşlar. İçeride de var. Küçük bir üst katlarda var. Yani yer biraz dar ve ilgi yoğun. Tam öğle saatinde gelirseniz boş masa bulmak biraz sıkıntı olabilir burada. İstanbul'un göbeğinde lezzetli köfteler yemek istiyorsanız bu Sirkeci'deki tarihi Hocapaşa lokantalarının bulunduğu sokağa gelin. Meşhur Filibe köftecisinde bu köftelerin tadına mutlaka bakın arkadaşlar bir gün. yüz yirmi beş yıllık bir lokantayız.
Ben beşinci kuşağım.
Siz beşinci kuşak.
Dedemin dedesi tarafından kuruluyor burası. Turgut Saltuk. Bu üçüncü kuşak.
Hocapaşa sokağında tarihi Filibe köftecisinde köftemizi de yedik. Sirkeci bölgesinde kahvaltı ve öğle yemeği işimizi hallettik. Şimdi bu yemeğin üstüne ne gider? Hemen şurada aşağıda köşe başında yine tarihi bir tatlıcı var. Biraz pahalıdır ama tatlıları mükemmel. Şöyle bir tane ağzımızda iyi bir tat bıraksın diye oradan bir tane şöbiyet dilimi alıp yiyelim. Ağzımızda tatlandıralım ve bugünkü yemek faslını bitirelim arkadaşlar.
Dışarıda masaya oturdum. Burada işte dört tane beş tane masa var dışarıda. Alıp yiyebilirsiniz ama asıl paket çalışıyorlar burada.
Evet beyefendi.
Evet, teşekkür ederiz efendim.
Şükran. Atarsın Instagram'a.
Şöbiyet dilimimiz bu. Yoğun şeker, tereyağı ve fıstık. Biraz ağır bir tatlı ama lezzetli bir tatlı. Yani fıstık dolu arkadaşlar içi gördüğünüz gibi. Fıstığın içinde kaymak kaybolmuş durumda. Hafız Mustafa'da şöbiyeti de yedik. Çok güzel bir şöbiyet ama fiyatı da çok güzel. Porsiyonu yirmi bir buçuk liraymış. Kilo almaya kalkarsanız söyleyeyim mi söylemeyeyim mi bilmiyorum. Kilosu yüz kırk lira arkadaşlar. Özel şöbiyetmiş. Gördüğünüz gibi bu kabarık bu şekilde. İçi fıstık dolu. Daha çok yabancılara, turistlere satış yapılıyor burada. Bizim yerli halk için biraz pahalı bu. Ama tek bir tane şöbiyetle doyarım, idare eder beni diyorsanız yedi liraya bir tane o özel şöbiyetten yenir arkadaşlar. Kahvaltı, köfte ve baklavayla bu videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tuşunu tıklamayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Henüz Kadir Barcın kanalına abone olmadıysanız abone olup bizim ailemize siz de katılın arkadaşlar. Abone olmayı ihmal etmeyin. Yeni videolarda görüşmek üzere. İstanbul'dan, Sirkeci'den hepinize selamlar, saygılar.